Evet, Afrika Twin zincir yağlaması yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz kendi motosikletimiz. Ayaklıktayken vitese geçmiyor. Orta sehpada lastik havadayken bu şekilde vitese takıp dıştan çok önemi yok ama ben yine ufaktan bir sıkacağım. Asıl içten yağlanır zincir. Bu normal bir yağ değil. Full marka şöyle. Sıvı gres, aynı zamanda zincir yağı olarak da kullanabilirsin diyor. Normalde şey kullanıyoruz. Şunu bir durduralım. Normalde ne kullanıyoruz? Motul'ün ya da Würth'ün zincir yağını kullanıyorum. Würth'ü çok öneririm. Zincirimiz çok hafif bollaşmış. Ama bunlar da çok fazla gergin olması iyi değildir. Çünkü enduro tek amortisör yani esnediği zaman gerer zinciri. Ama çok hafif bir gereceğim zinciri. Ondan sonra zincir bakımımız bu kadar. Bakım değil aslında, yağlama amaçlı. Normalde tertemizdi zincir. Şimdi biraz yağlayınca siyah oldu. Çünkü yağın rengi siyah. Normalde Würth kullanıyoruz. Würth'ün yağı da en azından iz bırakmıyor. Motul'de beyazlık bırakıyor. Motul'ün yağını da tavsiye ederim yağlama açısından ama kimisi görselini beğenmez. Yani beyazlık var, kötü duruyor diye. Benim hoşuma gidiyor tam tersi. Hatta biz önceden böyle süpermotoya, cross'a falan binerken bu zincir baklalarının sadece şu yan taraflarını, iç dış kısmını böyle cırtlak bir renge boyardık. Ya böyle çok parlak bir neon turuncu ya da yeşil floresan turuncu tarzı ya da yeşil floresan mı diyor, limon çiçeği rengi mi diyordu. Yalan olmasın ya, değişik bir renkler vardı böyle yeşilimsi sarımsı. O tarz renklere boyardık. Motoru da tertemiz yıkadığım zaman böyle cillop gibi çıkardı zincir boyalı bir şekilde. Yurt dışlarında biliyorsunuz o boyalı zincirler hazır satılıyordu. Artık ülkemizde de var. Yani olay bu. Afrika Twin'imizi kullanıyoruz birkaç gündür. Dün de yıkadım. Ama yine böyle şey, normalde motosikleti tanzikte yıkamayı da sevmem. Normal motosiklet tanzikte yıkanmaz. Motosiklet nasıl yıkanır? Köpüklü su yaparsın, süngerle güzelce her yerini, jantların aralarına varana kadar girersin. Ondan sonra bir durulama yaparsın normal suyla, tertemiz çıkar. Ama biz ne yapıyoruz abi? Üşengeçlik. Basıyoruz tanziyi, basıyoruz tanziyi.
İyidir, sıkıntı yok. Ciddi bir zararı olur mu derseniz illaki zararı var. Ama en çok ne zaman tanzikli suyla yıkanmayı tavsiye ediyorum? Karlı zeminde kullandığımız zaman. Malum yollar tuzlanıyor. Yollar tuzlandığı zaman haliyle o tuzlu kar suyu zaten kendi başına bir etken. Aynı zamanda bir de tuzla karıştığı zaman bu sefer kablo bağlantı yerlerine, soketlere ve birçok aksama zarar veriyor. Hatta bazı salıncakları yakabiliyor bu boya kısımlarını. Tuz yakıyor yani arkadaşlar, ya da janta zararı var. Benim açımdan çok önemli bir şey değil. Ben öyle çok büyük hasar olmadığı sürece motosiklete binerim. Çok büyük hasar olan motosikletlere de yıllarca bindik. Sıkıntı yok. Fakat büyük hasardan kastım nedir? Şimdi ben bu motordan soğumam için çok sağlam bir kaza yapmam lazım. Hani atıyorum ön takım, ön takım komple tamirli olması lazım. O zaman soğurum çünkü içime sinmez artık. Tabi tamirci olarak içime sinmez. Kullanılır mı? Kullanılır. Daha önce yani yapılan işlemler oldu birçok motosiklete. Ama dediğim gibi zincir yağlama işlemini gösterdim kısaca. İlerleyen zamanlarda daha detaylı videolar çekeriz. Bu Afrika Twin'e de bir inceleme videosu yapacağız. Bu arada motorumuz da ilanda, ilana girmedim, ilana gireceğim. BMW GS olarak GS almak için öyle bir şey yapacağız. Şu anda 6000 küsür kilometrede 2021 model, hatasızın oğlu, kazası, boyası, yantması, kalkması hiçbir şey yok. DCT şanzıman. Gayet güzel bir makine. Allah alacak sahibine hayırlı uğurlu etsin inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Zincir işlemimiz bu kadardı. Motosiklet yıkamayla ilgili de kısa bir sohbet etmiş oldum. Kendi kendime <laughs> sohbet etmiş oldum. Size belki bir faydası olur diye. Motosiklet dediğim gibi süngerle yıkanır, elle yıkanır. Hem daha bir zevklidir yani. Biz bilmiyorum, bize öğreten abilerimiz zamanında bu jantların aralarına bile girmemizi söylemişti. Yani bu jantların aralarına bile girerdik biz yıkarken. Ama motosiklet hakikaten böyle bir emek verildiği belli olurdu yani. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.